Ya bütün bütün konuşabilsek
Ama bunu operasyon olarak da
Mehmet Akif,
daha iyi olur ya.
Tek tek
değerlendirmek bugünden
Mehmet Akif bir hatadan söz edilecekse,
konuşalım. Şimdi
Tamam.
bakın bir hatadan söz edilecekse o zaman mesela bu memnu haklarınla ilgili karar verildiğinde Adalet Bakanlığı itiraz etmiş mi? E, Adalet Bakanlığı bu hakka sahip.
etmiş.
Öyle görünüyor ki etmemiş gibi görünüyor.
savcılık etmiş.
Yo etmiş.
Savcılık etmiş.
Etmiş etmiş.
Savcılık etmiş. İtiraz etmiş savcılık.
Etmiş efendim.
Adalet Bakanlığı savcılık et.
Ee, hem Ağustos'ta hem Şubat'ta etmiş.
Adalet Bakanlığı edemez zaten. Savcılık etmiş.
Savcılık, Adalet Bakanlığı müzekkere yazmış.
Adalet, yok, Adalet Bakanı itiraz edebiliyormuş, etmemiş görünüyor.
Evet, savcılık etmiş.
Müzekkere yazmış Adalet Bakanlığı. Hem Ağustos'ta yazmış hem Şubat'ta yazmış.
Şunu şunu söyleyeceğim. Şimdi bir operasyon demek için daha erken. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu bir araştırma yapacak. O hakimlerle ilgili bir soracak. Onların bir savunmasını alacak. Bir soruşturma yürüyecek. O soruşturma sonunda belki onlarla ilgili bir yaptırım uygulanırsa o zaman bir operasyon var mı yok mu tartışabiliriz.
Süre dolmadığı halde siz memnu hakları nasıl iade
Neden?
Evet, bunu sonra bu aynen.
ettiniz kardeşim? Soru bu.
Ama şimdi
Bitti.
Çok basit bir soru.
evet, yargının bir eksikliği var. Burada DEM Parti ile alakalı hiçbir durum yok.
Ama bu kadar kritik bir meselede bu kadar basit bir konu olmayınca insan böyle ya çok tuhaf demiyor mu yani?
Adayını göstermiş. Bu yo yo evet doğru. Tuhaf, çok tuhaf ama burada e, DEM Parti üzerinden operasyona DEM Parti üzerinden operasyonu e, operasyon böyle başladı, başladı demek ve
Ya son otuz yıldır yaşadığımız tuhaflıkların tarihi ya.
Hayır, Dem planlayabilir bunu ya.
böyle senin için demiyorum.
Hadi demek ki planladı, öyle özür.
Böyle bir yorum yapmak
DEM Parti üzerinden bir operasyon başlamış değil ya, öyle değil
Velev ki planladı.
hayır hayır yok yok şunu anlatmak şunu an, şunu anlatmak istiyorum.
bu. Ya şu işi şu işi Can başından konuşursak.
Bitireyim. Şunu anlatmak istiyorum.
Peki ben sürem geldiğinde ben üç dakika
Yar yar
Candan sonra Candan sonra size
anlatmak istiyorum. Seni dinleyeyim
yargının yargının ihmali,
geliyorum Nasuhi Güngör.
Hı?
hatası e, tek sor, tek sorumlu olan şey bu. Yani yargı burada bir ihmali var, hatası var.
Devletin büyük ihmali var burada. Yargı ne ki?
İhmal, hata veya kasıt.
Yargı bir parçası sadece. Devletin ihmali var.
Kasıt neyse işte onu onu evet onu soruşturma onu soruşturma sonu onu soruşturma sonunda öğreneceğiz ve o zaman tartışıp e, yorumlayabileceğiz.
Bilmiyoruz ki devletin içinde, yargının içinde kimler var hala. Bilemiyoruz. Evet. Tabii.
O yüzden bugünden hani operasyon, operasyon demek e, birazcık böyle e, çok gerçekçi olmuyor.
Ya sokakların karıştığı bir yer operasyondur ya.
Peki Nasuhi Güngör.
Hayır, yok yok. Sen,
Efendim?
Sokakta şiddet çağrısının olduğu bir yer operasyondur.
sen, senin yorumun için demiyorum ben.
Sokakta o hali konuştuğun zaman bu bir operasyondur.
Bölgesel yayılması.
Seçimden sonra kayyum meselesini gündeme getiren her yaklaşım operasyondur. Psikolojik operasyondur bu ya.
Cumhurbaşkanı da söyledi bu arada. Ee, yani birileri sokağa karıştırmak istedi. Türkiye çadır devleti değildir. Hesabını soracağız vesaire. O da operasyon olarak ifade etti. Nasuhi Güngör buyurun. Ee, sizi dinleyelim.
Şuradan başlayalım. Bakın şimdi avukatların kendi açılarından e, mesleki anlamda daha fazla tecrübeli oldukları alanlar vardır. Yani herkes başka alanlarda uzmanlaşır ve ileri gider. DEM Partisi'nin avukatları bu süreyle ilgili yaptıkları başvuruda mahkemeden alacakları kararın ne olduğundan eminse bu ayrı bir sorun ve onu hiç ben şu anda tartışamam. O H S K'nın konusu. Yani aralarında böyle anlaşmalı falan bir süreç vardır yoktur asla diyemeyiz. Fakat aldıkları kararın esasen kendilerine ait, yani müvekkillerine ait yasağı kaldırmadığını fevkalade biliyorlar. Bu bir.
Bunu parti biliyor mu? Biliyor. İki. Buna rağmen e, adaylarını sahaya sürüyorlar mı ve başvurularını yapıyorlar mı? Evet. Bu da üç. Bu DEM'le ilgili kısım. Burada operasyonel bir şey vardır yoktur kısmı araştırmaya muhtaç. Bunu koydum bir kenara.
Nasıl kaldırmadığını biliyorlar.
Gelelim şey kısmına.
Memnu hakları iade etmiş.
Kaldırmış ya.
Kaldırmadığını biliyorlar derken neyi kastediyorsun?
Ya aldıkları sonucun hukuki olmadığını bilecek kadar tecrübeliler Gürkan. Ya artık bunu da ya bunu da kabul edelim lütfen yani. Şimdi mahkemeden karar aldık diye her sonuç hukuki olmadığı gibi bu arkadaşlar süre ile ilgili durumu gayet net biliyorlar.
Hayda. Abi şimdi bu
Bilmiyorlar mı yani başvururken? Niye başvuruda bulunuyorlar o zaman?
Yani Dem de bunu kaşıyor diyor değil mi Nasuhi Güngör?
Neyin başvurusunu yapıyorlar?
Evet.
Ya
Tam da Gürkan abi
Ya ben
DEM dediğiniz partiyi
reklam arasında önemli
şunu söylüyorum.
ben zaten P
Bakın.
bir şey söyledi.
K K'nın siyasi kanadı diye gören bir insanım.
Dem,
DEM tabii ki kaşır. DEM örgüttür.
Dem örgüt gibi davranıyor dedi.
Parti görünümünde bir örgüttür ve P K K'nın siyasi kanadıdır.
Ya birbir, birbirimizin bak Gür, Gürkan, Gürkan, se, sevgili Gürkan, ben burada birbirimizin DEM'le ilgili kanaatlerini falan konuşmuyorum.
Bunda bir beis mi var? Bunu biz biliyoruz. Bunu söylemekte bir beis mi var? DEM yapar. Biz süreci devlet mantığı açısından anlamaya çalışıyoruz.
Ben size teknik bir şey anlattım. Diyorum ki DEM'in avukatları başvurduklarında bu sürenin dolmadığını, dolmayan bir süre üzerinden esasen düzgün çalışan bir mahkemede alacakları kararın ne olduğunu bilecek kadar tecrübelidir. Alınan kararın hukuki olmadığını şimdi rahat rahat konuşuyoruz değil mi? Oraya gelince bunu konuşuyoruz da o süreci neden konuşmuyoruz? Ben buna bir operasyonel anlam yüklemiyorum, bilmiyorum çünkü. Ama alınan kararın hukuki olmadığını, geçersiz olduğunu burada çok değerli katılımcılar söylediler. Fevzi de anlattı. Şükrü Küçükşahin iki değerli hukukçu üzerinden söyledi. Adem Hoca üzerinden. Bir hoca daha vardı, unuttum şu anda.
İzzet Özgenç.
Şimdi bu burada kaldı. Fakat ha, İzzet Hoca.
İzzet Özgenç.
Peki. Tamam, İzzet Hoca'dan sonra iki, iki kişi. Şimdi şuraya gelelim. Yüksek Seçim Kurulu'nun burada kendisine yapılan bir başvuruyla ilgili bilgi edinmek noktasında yönetmelikleri tamamdır, eksiktir. O büyük bir hukuki tartışma. Bu çok gündemde. Bilgi alma sorunu var mı esasen? Yani bulunduğu ilde devletin diğer kurumlarından bilgi almak istedi, kendisine bilgi mi verilmedi? Neden bunu söylüyorum? Önüne bir başvuru geldiğinde o başvurudaki ismin esasen bir hukuki sürecinin olduğunu, bir takım yasaklarıyla ilgili sorunlar olduğunu Y S K bilmiyor mu orada? Biliyor. Buna dair bilgi istemek onun açısından hiçbir sorun değil. Devletin belli kurumlarından bu bilgiyi isteyebilir, alabilir. Ben gördüm, mahkeme kararı var, bunu onaylıyorum. Tamam, aday olabilirsin. Bu da, bu da başka bir facia. Bir başka facia ise şu, bu konudaki süreçlerde son dakikada başvuru üzerinden AK Parti İl Teşkilatı'nın ve adaylarının ortaya çıkardığı süreç. Bu da işi oldu bittiye getirmekten başka bir şey değildir. Dolayısıyla bu zincirin sonucunda ne oldu? Bu zincirin sonucunda hak arama konusunda demokratik alışkanlıkları hiçbir zaman olmayan bir yapı insanları sokağa dökmeye cüret etti ve maalesef bunu kısmen de başardı. Ben burada tamamlarken şunu söylemek istiyorum. Ee, Fevzi de vurguladı ama bence Mehmet Akif'in giriş cümlesi benim açımdan çok değerliydi. Ben dedi bu kadarla ilgili yanlış söylüyorsam düzelt Mehmet Akif, rahatladım dedi. Bu çok önemli bence.
Burada bir sorunun çözülmesi noktasında devletin bir kurumu, üst düzey bir yargı kurumu bence çok doğru bir karar verdi bu krizi çözmekle ilgili.
Evet. Ülkeyi rahatlattı. Kesinlikle.
Çünkü ben şuna inanıyorum. E, yargıdaki kurumlar, mesela Yüksek Seçim Kurulu sadece seçimlerin işleyişini denetlemek ve yürütmekle yükümlü değildir. Seçimlerin adil bir biçimde sonuçlanmasıyla da yükümlüdür. O yüzden aldıkları inisiyatifi ben hem kucaklaşma anlamında Türkiye'de, hem e, devletin e, bu anlamda rahatlaması, hem vatandaşın o sokağa dökmeye çalışan bir takım provokatörler karşısında kendisini artık geriye çekebilme imkanı bulabilmesi açısından fevkalade değerli buluyorum. Fakat bu zincirde bana hiç kimse şu masumdur, bu masumdur demesin. Devletin kurumlarının bu konuda ciddi ihmali görülüyor. Bu işleyişten kaynaklanır, ihmalden kaynaklanır, kasıttan kaynaklanır. Beşinci ağır ceza ile ilgili bu söyleniyor, konuşuluyor ve bilmiyoruz. Demin de bu konuda bu adayını sahaya, siyaset sahnesine sürmekle ilgili çok da masum olduğunu düşünmüyorum. Ama gelinen noktanın Türkiye açısından, uzlaşma açısından da çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.